Ali'yi de bekliyoruz arkadaşlar yayınımıza. Bakalım Ali ne zaman gelecek? Nasılsınız görüşmeyeli? Yoluna her şey arkadaşlar. Son beş dakikamız kaldı biliyorsunuz. Son beş dakika içerisinde de biraz ee, heyecan yapmış olacağız. Bakalım Ali ne zaman gelecek? Çünkü çekilişi şimdiye kadar biliyorsunuz yedinci çekilişimizin tamamını da yedi çekilişimizin tamamını da Ali ile beraber yaptık. Şu anda da heyecan had safhada. God of War Ragnarok ee, Pre-order çekilişiyle karşınızdayız arkadaşlar. Bir taraftan ben de YouTube açayım arkadaşlar. Sizin yorumlarınızı görebileyim. Küçücük bekletiyorum arkadaşlar size. Hakan selamlar, Murat selamlar, hoş geldin. Dışarıdayım. Tüm çekilişleri kardeşim şimdiye kadar dışarıda yaptık biz. Hiç içeride yapmadık. Siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Gün nasıl geçti Hakan? Gördüm gördüm. Çok da mutlu oldum bu arada. Ni no Kuni'nin iki oyunun da aynı anda bizim e, kanalda olması çok güzel oldu Murat. E, nasıl peki ilk izlenimin güzel mi?
Tövbe estağfurullah. Kalbim o kadar hızlı çarptı. Herhalde çayı demledim.
Hakan hayatına demek ki başka şeyler de katman gerekiyor.
Kız inci kolyeni o
Vallahi gayet iyi oldu e, Murat. Ama benden hızlı gidersin diye tahmin ediyorum ben şeyde. E, Ni no Kuni'de.
şey
Ya güzel oyundur. Güzel oyundur.
Ben sırf tarifte dalga çekiyorum.
Çekilişe de arkadaşlar e, az kaldı. Şu an üç dört dakika içerisinde çekilişi e, yapmış olmayı planlıyorum. Ya platine kasmayabilirsin e, ama yine de oyunu bitirmeni tavsiye ederim.
Ben niye gördüm? Ben şöyle gördüm.
İyi tişört yapmışlar.
Ee, Koray Üstad, daha eve geçmedim.
Model.
Ee, dışarıdayım. Eve geçer geçmez senin görevlere bakacağım. Ona göre de eksik görevini söyleyeceğim Üstad. Listeleri vesaire falan check ettim. Ee, hatta Ghost of Tsushima'yı da tekrar indirdim listeleri check edebileyim diye. Dün gece uyumadan. Ee, eve geçtiğim zaman direkt ben senin bana attığın listeyi check edeceğim. Ona göre de bilgi vereceğim Üstad.
Metro gidiyorum ya. Aynen öyle. Neyse bro, oku.
Arkadaşlar yayına hoş geldiniz bu arada.
Dedim merak ettim aranı. Ha?
Bakalım bugün God of War Ragnarok Pre-order kime çıkacak? Ee, anladım Üstad. Bu gece mutlaka sana e, dönüş yapmış olacağım. Hangi e, görevi yapmadığımla ilgili.
Çok teşekkür ederim. Attığın o durumla hareket ettim.
Üstad çekilişe e, Instagram sayfasını takip ediyorsunuz. Buzkangel Game Guru.
Öyle şey.
E, orada son postun altına e, iki arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Çekilişin sonucunda da e, bir kişi God of War Ragnarok kazanacak. Pre-order'ını. E, hakkını kazanacak yani. Artı her kırk beş günde bir de bir çekilişimiz var.
Sizinle çalıştığım için gurur duyuyorum.
E, aynen Üstad dediğin gibi her kırk beş günde bir e, bir çekiliş var.
Maşallah. Abdullah
Artı işte Instagram sayfasını ve e, YouTube kanalımızı takip ediyor olmanız gerekiyor.
Öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar çekilişe son iki dakika iki dakika sonra çekilişe geçmiş olacağız.
İyi akşamlar. Çocuk bir sıkıştırdılar zaten. Çocuk kimle konuşacağını şaşırdı. Bir anda sudan çıktı buralar oldu.
Bir taraftan da Ali'yi bekliyoruz ama muhtemelen geç kalacak arkadaşlar. Çekiliş bittiğinde Ali gelir gibi tahmin ediyorum artık.
O da nasıl oldu?
Şuradaki ışığı da en azından arkama alayım arkadaşlar. Beni daha net bir şekilde görebilirsiniz.
Hadi görüşürüz.
Süpersin Üstad. Teşekkür ettim bu arada ayrıca. Koray abi, yani fotoğrafından dolayı abi diyorum ama senin yaş kaç Koray abi?
Arkadaşlar iki dakikaya Ali buradaymış. Dediğim gibi iki dakikaya geçirirse zaten çekilişin sonuna gelmiş olacak. Yayına yeni gelenlere hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Koray o zaman yaşıtız. Ben de seksen üçlüyüm. İkimiz de yaşıtız o zaman. Melik selamlar, hoş geldin. Hani birazcık yayını uzatıyorum arkadaşlar. Hem Ali'nin gelmesini bekliyorum hem de e, çekilişe canlı olarak katılmak isteyen arkadaşları bekliyorum. Bir taraftan da güzel bir çayımızı içiyoruz arkadaşlar. Sarp selamlar, hoş geldin. Ee, Alperen daha çekilmedi. Emircan hoş geldin. Ee, yaklaşık iki üç dakika sonra çekilecek. Ee, şimdiye kadarki yedi çekilişi de Ali ile beraber yaptık. Aleo ile. Aleo'yu bekliyoruz. Ee, dediğim gibi iki üç dakika içerisinde Aleo gelir ve canlı olarak zaten çekilişi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakalım, benim her zaman temennimdir. Ee, izleyenler biliyor. Umarım en çok mutlu olacak olan kişi kazanır. Ee, Koray memnun olurum. Muhammed selamlar, hoş geldin. Ee, Melik, kazanana oyunu şöyle söyleyeyim. Oyun pre-order olduğu için e, PlayStation e, Network'teki oyunun bedeli neyse e, onu göndereceğiz nakit olarak. Yani isteyen kişi de PlayStation Network'ten oyunu direktman e, kendisi satın alabilecek. Yani biz oyun pre-order'da da olduğu için aynı zamanda direkt nakit olarak göndereceğiz e, oyunun karşılığını. Yani açıklamada bunu oyun olarak söylememizin sebebi e, oyuncularla muhatap olmak için arkadaşlar. Bu arada Ali Bey'imiz de geldi arkadaşlar.
Teşrif ettik. Ne haber?
Hoş geldin.
Devam etsin.
Gel otur.
Selamlar arkadaşlar.
Ali Bey biliyorsunuz arkadaşlar.
dokuz dakikadır yayında mısın?
E, kendisi mis gibi tıraşını olmuş. Sizin için süslenmiş arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Bayram tıraşımız olduk.
Çekiliş tıraşıyla e, çekilişe geldik arkadaşlar.
Evet.
Hoş bulduk. Ee, birçok kişiyi tabii tanımıyorum. Sen daha iyi şeysin, hakimsin.
Aynen. E, Ali biliyorsunuz arkadaşlar, çocuktan dolayı e, bu aralar e, çırak babalıktan kalfa babalığa geçiş sürecinde olduğu için biraz yayınları aksatıyor. E, önümüzdeki birkaç ay içerisinde e, çocuğu da büyüttükten sonra yayınlara başlayacak, bilginiz olsun.
İnşallah.
E, o yüzden kendisi şu an sadece gündem değerlendirmelerimize aynen ve e, çekilişlerimize katılacak.
Yani iyi bir oyuncuya kavuşacaksınız diye düşünüyorum. Ee, birazcık buna katlanabilirsiniz. Biraz daha devam edin. Ee, ben geri döneceğim.
Bu arada Wo Long'a baktın mı?
<laughs> Neye baktın?
Wo Long.
Ne?
Yeni oyun.
Ha yok, bakmadım. Senin attığın mı?
He.
Ha yok, incelemedim. Neymiş, sen inceledin mi?
Çinli Nioh.
Ha iyi, güzel.
<laughs> Vallahi de. Çinli Nioh yani direkt ben. Bu da misafirimiz arkadaşlar.
Evet, bir misafirimiz geldi şu an. Merhaba. Canlı yayındasınız.
Fatih'i de görüyorsunuz orada.
Ee, değil mi? Gel bakalım. Evet. Neyse oturacak buraya.
Arkadaşlar şimdi yavaştan artık yayına geçelim şeye, çekilişe. Arkadaşlar böyle göstereyim size. Biliyorsunuz çekilişi Simpleers'tan yapılıyoruz. Simpleers'ta arkadaşlar.
Sen çeker misin?
Aha.
Sen
Toplam Buzkangel Game Guru yirmi Eylül God of War Ragnarök Pre-order çekilişi ki tarihi de buradan göstereyim arkadaşlar size. yirmi Eylül yirmi iki sıfır altı, yani daha önce çekildi de e, <laughs> video koyuyormuş gibi olmasın.
Evet.
Anlık olarak tarihi gösteriyorum size. Çekilişi de başlatıyorum arkadaşlar. Umarım en çok mutlu olacak olan kişi kazanır. Kasım Dayı şu an kazanan kişi olarak görünüyor. Birinci yedek talihlimiz arkadaşlar İhsan Kürekçi.
Ama üç etiketlemeliymiş.
İkinci yedek talihlimiz arkadaşlar Darpik.
Yanlış görmediysem.
Üçüncü yedek talihlimiz de arkadaşlar Eren Yılmaz. Şimdi doğrulama yapacağız arkadaşlar.
üç etiketleme var değil mi orada?
Aynen arkadaş üç etiketleme yapmış.
Yanlış mı görüyorum?
Darpik'i arkadaşlar bir geçerliğini kontrol edelim.
üç mü istedin yoksa sen?
Bu iki istedim ben. Ha, şu kontrol et arkadaşlar.
Kontrol edeceksin.
Hemen bir saniye vaktinizi alacağım ben. O arada çekilişe geleceğiz.
Bunu yapman gerekmiyor ya.
Orada Ali
Kontrol et dediğinde bu çıkmıyor.
e, fiyatını almadım ben. Şey, e, bin başvurunun altında olduğu için satın almadım. Şimdi satın alacağım.
Hmm, anladım. Ben istiyorsan şey yapabilirim.
Aynen, burası sende.
İlgilenebilirim.
Ben direkt şunu satın almasını yapıyorum arkadaşlar.
Pardon.
Çünkü check etmemiz gerekiyor sizin de gönlünüzün rahat olması için.
Hop. Evet arkadaşlar, çekilişimiz sonuçlandı ama bir kontrol etmemiz gerekecek. Ee, bir üç etiketleme var orada. Gördüğüm kadarıyla.
Böyle takip etme ve benzeri şeyleri check edeceğiz. Yoksa üç, beş, on o önemli değil.
Takip etme durum anladım. Takip etmeyi de kontrol edeceğiz. Ee, bir sıkıntı yoksa e, tahlilimiz neydi ismi? Ee, birazdan söyleyeceğiz.
Birazdan söyleyeceğiz arkadaşlar. Şu an satın alma yaptığımız için ekranı gösteremiyoruz.
Bir şey dayıydı ama <laughs> evet. Hayırlısı olsun.
Bu arada bizi e, aktif olarak takip eden bir kişi.
Öyle mi?
Aha.
O zaman ee, güzel. Bizi takip eden bir, birisine çıkması tabii güzel bir şey. Burada bu da kucağımda. Bir sonraki çekilişten bahsedebilirim istiyorsan, tarih belliyse.
Tamamdır arkadaşlar.
Yani şu an kontrol ediyor musun?
Şu an kontrol edeceğim. Arkadaşlar tekrar şey aldık. Kamerayı çekiliş alanına. Kazanan kişi arkadaşlar Kasim dayıydı. Şimdi kontrol et yapacağız. Kontrol et kısmında dediğim gibi satın aldığın zaman kontrol ettiriyormuş. O yüzden kontrol ettik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Buzkangel Game Guru'yu takip ediyor. YouTube'da da zaten arkadaş beni e, takip eden biriydi ama yine de kendisinden doğrulama isteyeceğiz. Bilginiz olsun. Bunları da bir kontrol edelim. Birinci yedek tarihli arkadaşlar İhsan Kürekçi de kontrol sonucu geçerli çıktı. Yani kontrol edeceğiz bu arada, yanlış yaptık. Mesela Darfik eğer kazanıyor olsaydı ee, takip etmiyor bizi.
Takip etmiyor olabilir.
O yüzden mesela ikinci talihli geçersiz ki bizim ilk iki arkadaşlar çekilişimizde e, ilk iki kazanan bizi takip etmeyen insanlardı. O yüzden yedekler kazanmıştı. Eren Yılmaz'a bakıyoruz. Eren Yılmaz da geçerli olarak geçiyor.
Arkadaşlar kazanan dediğim gibi Kasım Dayı, kendisini e, şimdilik tebrik ediyoruz. E, YouTube'dan bizi takip etme, edip etmediği ile ilgili de e, hem bize gelen takibat maillerini check edeceğiz hem de kendisinden e, doğrulama isteyeceğiz. Bilginiz olsun. E, doğrulama isteyeceğiz. Bilginiz olsun. Yani şu anki kazananımız Kasım Dayı arkadaşlar.
Hayırlı olsun kendisine.
Ee, önümüzdeki çekiliş için de arkadaşlar size tarih vereyim. Yine God of War vereceğiz muhtemelen ama yine şey yapacağım. Ee, bir anket düzenleyeceğiz. Anket sonucunda e, hangi oyunu vermemizi istiyorsanız bunu siz seçeceksiniz. Ee, çekilişte muhtemelen arkadaşlar Eylül'ün yirmisindeyiz. Ee, Kasım başı gibi yeni çekiliş olacak. Bununla ilgili de size mutlaka duyuru yapacağız. Ee, çekiliş tarihiyle ilgili e, anketi düzenlediğimizde. Şimdilik arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalımıza destek olmak için e, videoyu beğenir ve yorum yazarsanız da çok mutlu oluruz. Kendinize dikkat edin.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.